Vahap Eliş. Bence çok iyi oldu. İyi bir çözüm de oldu. En azından şimdi gelen arabalar eskiden parasızdı. İki arabalık yere park ediyorlardı. Şimdi paralı oldu mu bomboş oralar. En azından yani gelen kişi de rahatlıkla yer bulabiliyor. Trafiğin akışını da sağlıyor. Bence iyidir yani.
İsmim Mustafa Sezer. Yani otuz yıldır yaklaşık bu semtte oturuyorum. Bu semtin çocuğuyum. Arabamız var da bizim evin arkasında Allah'tan ki otoparkımız var. Yoksa biz de rezil olmuştuk, böyle görüyorsunuz zaten. Her taraf böyle bak çiftli park etmişler. Yani düşün, eskiden bu sokakta iki tane, üç tane araba vardı, on tane vardı. Şimdi görüyorsun abi bak her tarafta çift sıra var. Yani belediye öyle bir saçma sapan bir kanun getirdi ki ta nereye kadar hepsini o ücretli otopark yaptı. Yani böyle bir saçmalık var mı ya? Böyle bir saçmalık olmaz.
Daha acından ölüp
Tabii şikayetçiyiz abi, nasıl şikayetçi değiliz? Bak otuz yıldır diyorum ki mahalle çocuğuyuz. beş dakika arabayla gelip burada duruyoruz, otoparkçılarla kavga ediyoruz. Vay efendim diyor üç buçuk milyon para ver. E hayırdır ben otuz yıldır bu, bu semtin çocuğuyum ya, ben nasıl para vereyim?
on dakikası beş milyon.
Benim evim burada. Evimin önüne park edemez miyim?
on dakikası beş milyon o zaman yarlar şu parayı vergi almasın.
Evimin önüne park edemezsem daha nereye park edeceğim? Hani belediyenin bu düzenlemiş olduğu şeyden çok rahatsız abi. Yani ta buradan vilayete kadar, yani düşün vilayete kadar her, her şeyi otopark, her yeri ücretli otopark yapmış.
Bütün semt rahatsız olduk. Bütün herkes arabayı getirmiş buralara.
Artı vermeyenlerle de kavga ediyorlar. Yani böyle bir saçma düzen olmaz.
Sokak arabayı da arabayla dolmuş.
Bizim bu mahallede huzurumuz vardı, o huzurumuz da kalmadı artık.
He ya, gelen giden hiçbir şey göremiyor ya.
Kur'an her gün millet otopark yüzünden her gün burada arabalar şey birbirleriyle kaza yapıyorlar, kavga ediyorlar. Milleti ayırmaktan, yani ortalığı sakinleme, şey, sakinleştirmekten başka hiçbir şey yaptığımız yok. Yani görüyorsunuz. Ha, bak her, her şey ortada. Hiç olumlu değil. Bunu daha önceden halka sorarak yapabilirdi. Halkın bir ön yargısını alabilirdi.
Zaten bu Çamlıca semtinde
Abi yollarımız yol değil. Bunu ben sana söyleyeyim. Niye bunu daha önceden millete duyurmadı veya televizyonlarda, yerel kanallarda, yerel haberlerde ve yerel kanallarda diyebilirdi.
devlet bankasına git.
Ücretli otopark, ücretli otopark sistemine geçiyoruz. Nasıl karşılıyorsunuz? Kimsenin hiçbir fikri olmadan, hiçbir şeyden haberi olmadan bir baktım patadır tabelayı astılar, ücretli otopark sistemine başlanmıştı. Olumlu karşılamıyoruz babam. Evimiz burada, evimizin önüne arabayı park edemiyoruz ya. E biz bu evimizin önüne park etmesek nereye park edeceğiz? Yok abi, olumlu karşılamıyoruz. Belediyenin çok büyük bir yanlışı var abi.
Belediyenin son zamanda yaptığı sistem çok bozuk.
Belediye bu son zamanlarda abi çok yani hiç olumlu karşılamıyorum hareketlerini abi. Özellikle bunu söylüyorum.
Kudret Tufan. Bu Çamlıca semtinde oturuyorum. Son bu iki bin on üçte belediyeden şikayetçiyiz. Sokağı arabayla doldu taştı.
Eskiden herkes arabasını bırakabilirdi. Bizim semt sokak tarafında araba yoktu. Şimdi sokakta yürüyemiyorsun. Her yerde araba var. Belediyeden şikayetçiyiz. Tümsek çok yapmış. Her elli metre yüz metrede bir tümsekler vardır. Arabayla mesela çıkıyoruz ofisten bir Çamlıca'ya gelene kadar elli tane tümsekten geçiyorsun. Araba zarar veriyor. Mantıksız bir şey. Otoban değil, bir şey değil. Ama bu şekil şikayetçiyiz, kabul etmiyoruz. Biz Büyükşehir Belediyesi'nden şikayetçiyiz. İhale üzeri de bile otoparkı vermedi. Şahısa vermiş. Hangi şahıstır, kimdir biz bilmiyoruz. Kafalarına göre bizim sokaklarımızı kira vermişler. Yıllık kira vermişler. Vergi para alıyorlar. Şikayetçiyiz o kadar. Benim evim buradadır. Arabamı evimin binanın önünden park edemiyorum mesela. Hep başka arabalar park etmiş, yabancı arabalar park etmiş, otopark yapılmış. Binamın altı otopark yapılmış.